Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, çekilişi başlatacağız birazdan. Ee, üç arkadaş seçeceğiz. İlk sırada çıkan <clears throat> üç bini kazanacak. İkinci sırada çıkan e, iki bin üç yüzü galiba. Yani hani şey, birinci en yüksek hediyeyi alacak. İkinci orta seviye yüzü, hediyeyi alacak. Üçüncü de en ucuz hediyeyi alacak. İyiyim, sizler nasılsınız? Çekiliş e, videosu buydu zaten. E, <laughs> İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah umarım. E, kuralları da şu şekilde ayarladım. üç kazanan var. E, yedek seçmeyeceğim. E, üç kişi de zaten büyük bir ihtimal sürekli kanalı takip edenlerdir. Ee, buradan zaten yayınlayacağız birazdan. Bu bir dakikalık video olması gerekiyor yayınlamak için. Bilgisayar biraz boktan, kusura bakmayın. Arkadaşın dükkanına geldim. Her kullanıcıyı da bir kere sayacağım. Yani yorumu bir hesaptan yüz tane yorum yazsa bile bir hesabı sadece şey yapacağız ama farklı hesaplardan yazanlar mesela diyelim annesinin hesabından yazmış, kardeşinin hesabından yazmış, babasının hesabından yazmış ya da arkadaşın hesabından yazmışsa onlar geçerli olacak ama aynı hesaptan onlarca yorumu kay- saymayacak sistem. Şimdi ileri diyorum ben. Ee, devam et diyorum. Ee, yorumlar birazdan çekilmeye başlayacak diyor. Yaklaşık üç yüz otuz iki yorum gelmiş. Tüm yorumlar ee, çekilişi başlat diyeceğim şimdi ben buradan. Ee, sonuç linki de burada arkadaşlar. Çekilişi başlat diyorum. Evet. En büyük ödülü kazanan arkadaş gelecek şimdi. Ee, kim gelecek bakalım. Evet, Meliha Ayburta katıldım demiş. En büyük ödülü o kazandı. Ee, ikinci sırada kim var? Ahmet Yasin Çekit'le katıldım abim, seviliyorsun. Ee, çıktı. Ee, Aytu İstilahlı. Evet arkadaşlar, bunlar e, kazandılar. Eğer <clears throat> bunlardan e, ulaşan olmayacaksa bana e, burada olup olması önemli değil arkadaşlar. Bakın yanlış anlıyorsunuz. Bu canlı yayını izlemesine gerek yok. YouTube'da video paylaşacağım. Kazananları e, orada belirteceğim videoda. Eğer kendileri e, burada olmasına gerek yok arkadaşlar. Bakın hala aynı şeyi yazıyorsunuz. Eğer buradaki üç arkadaş YouTube'daki videoya yorum yazmazlarsa bir gün içinde tekrar çekiliş yapacağım. Ee, Tamam. <laughs> Ne bileyim, yorumlar çok geliyor. Bu şekilde bir ekran görüntüsü alayım ben buradan. Zaten videoyu da kaydedeceğiz. Yedekleri şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi çekmeyeceğim. Videodan sonra ulaşmazlarsa şey yapacağız. Ee, bu, bu videoyu da zaten paylaştığımız zaman burada hesaptan. Ee, arkadaşlar yedekleri bana ulaşmazsa yapacağım. Şimdi yedeği çekmeyeyim şimdi. Anlatabildim mi? Umarım anla, anlamışsınızdır. Ee, artık çekildi. Ee, o, ya, ya zaten ilerleyen zamanlarda artık çekilişten ziyade en aktif kişilere de bir ufaktan Pep Guardiola paketi on kişiye yapabiliriz. Ee, o da güzel olur herhalde. Pep Guardiola'sı olmayan ya da David Villa paketini on kişiye falan verebiliriz diye düşünüyorum. Onu da en aktif kişileri ya da Instagram postlarına ilk cevap yazanlara olabilir. Ee, herhalde bir dakikayı geçti şimdilik. Ee, herkese teşekkür ediyorum. Ee, videoyu yayınladıktan sonra eğer arkadaşlar ulaşamazlarsa Instagram'dan şey yapacağım, yedeği çekeceğim arkadaşlar. YouTube'dan değil. Ah, böyle bir çözüm buldum ben size. Eğer <clears throat> e, buradaki arkadaşlar YouTube videosuna bir gün içinde geri dönüş olmazlarsa buradan canlı yayından yedek kişiyi seçeceğiz. E, buraya canlı yayındaki insanlardan birine ya da ikisine hediyeler şey yaparız.